Merhabalar arkadaşlar. Anne Tencere YouTube'uma hoş geldiniz. Hani ben size bir ara şey gösterdim. Ee, ısmalaklı, ısmalaklı şey gösterdim. Ee, mantını yapacağım. Şimdi kestim. Hani açtım yuvarlağı hamuru. Ondan sonra onları küp küp kestim, küçük küçük mantıya göre. Şimdi onları alıp tek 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 kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hamur oldu. Böyle kapatacağız. Bunu ben ilk defa yapıyorum. Hiç yapmamıştım. Bakalım nasıl çıkacak. Deneme. Böyle mantılarını kapatacağız yavaş yavaş. Hamur içine iki tane yumurta koydum. Az su koydum ama yumurta iki tane koydum. Hani hamur açılmasın diye. Hani bu sulu ya. Hani kapam açıl, açılmasın diye iki tane yumurta koymuştum. Böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş kapatacağız. Üstünden almaya çalışacağım çünkü biraz sulu gibi geldi.
Ey, qayerga ketyapsiz?
Hadi bakalım.
Uyga, yigit qani?
Bismillah diye başladık artık.
U ketdi.
Nimaga?
Uyimdagilar majburlab uchrashuvga chiqazishdi.
Yo'q, ey.
Sizni ko'rib, unga rad javobini berdim.
Rostdan.
Boplamanmi?
Sovg'a qilgan soatimni taqib yurishingiz kerak.
Voy, chiqmaganimda ham yechmayapman o'sha soatingizni.
Sizce nasıl? İlk defa yapıyorum ben böyle. Hiç kap öyle yapmamışım.
Mirjalol aka?
Ismal, ıspanaklı mantı
Ey, Mirjalol aka!
Ey Gulshan, sanga yangiligim bor.
yapmamışım. İlk defa yapıyorum.
Ertaga uyingga sovchilarimni jo'natyapman.
Ama güzel oldu.
Voy, man endi o'n olti yoshman-u, hali turmushga chiqishimga bor.
O'ttiz olti yoshga o'xshaysan-u.
Nima?
Siz ne, ne dersiniz?
Odam bola emas ekansiz. Sizdan xafa qildim. O'zingiz ellik olti yoshga o'xshaysiz.
Beğendiniz mi mantılarını? Fazla geldi diye düşündüm de.
Suv bo'lib toshgim kelar, qush bo'lib uchgim kelar, labingdagi bolingdan bir qultum ichgim kelar.
Böyle kapatıyoruz işte yavaştan. Yok, güzel oldu. Ben beğendim.
Lolacham, yurakdagi nolacham, lablari bolacham,
Tadı da güzel olur inşallah. Çok lezzetli oluyor normalde. Ispanaklı mantı.
o'ttiz olti yoshingda.
Sizler de bir isterseniz deneyin. Çok güzel oluyor.
Gulshan, sekin qo'limga
Bizim anneanne, anneanneler yapmıştı bir ara. Yemiştim yani. Kayınvalideyle oturduğu zaman yapardık. Çoktan yapmıyoruz da hani dene, deneme oldu benim için bugün. Hamur da güzel olmuş. Tabii iki tane yumurta olunca kapattım işte. Böyle kapatıyorsunuz. Böyle döndürüyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz.
Tog'lar boshi qormidi yo bevafo yormidi? Balandlarda osildim, menga balo bormidi? O'ylab qosh ko'zingni, sotma o'zingni.
Yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki her zaman gibi beklerim sizi. İstediğiniz zaman gelin. Bunları ben buzlukka kaldıracağım zaten.
Husni bormidi?
Tamam mı?
Ko'zingni.
Lütfen beklerim. İşte böyle. Yavaş yavaş kapatıyorum.
Bo'yi buncha kichkina, qiliqlari bolacha.
Hamur çok güzel olmuş ama aslında da. Hani tabii iki tane yumurta olunca daha güzel olur. Üç tane koyacaktım normalde ben. İki tane koymayı, koymayı düşündüm sonra.
Qo'limga
Sonra bunlarını her zaman gibi böyle tuzlu suda pişireceksiniz. Nasıl pişirdiyseniz aynı şekilde pişireceksiniz mantılarını. Çok güzel oluyor. Biraz sulu oldu ama sularını çıkar, çıkaracaksınız. Sulu yapmayacaksınız. Böyle içinde çok malzeme olunca lezzetli oluyor. Böyle arkadaşlar. Göstereyim size, yanaştırayım.
Kerakmidi boshqasi?
Böyle içine alacaksınız. Şöyle kapatıvereceksiniz. O kadar. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki sizi her zaman beklerim. Her şey için teşekkür ederim. Sizlerle beklerim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.